Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni pastamı sizlerle birlikte yapacağım. Evet, başlayalım artık. 2 yumurta koyacağız. 1 su bardağı toz şeker. Biraz karıştıracağız.
Sütü döktü sanki. Bence de sıvı yağ.
1 su bardağı sıvı yağ. 1 su bardağı süt. Karıştırıyoruz. Evet, unumuzu ve kakaomuzu eliyoruz. 2 su bardağı un, 2 yemek kaşığı kakao. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya. Sonra karıştırıyoruz. Sana kalmadı biliyorum, sen dur, göstereceğim ben sana. Karışımımızı yağlı kağıt serilmiş tepsimize döküyoruz. Bir paket krem şantimizi döktük ve bir bardak sütümüzü döküyoruz. Krem şantimizi yapabilmek için. Şimdi karıştırıyoruz.
Gittikçe kıvamını almaya başlıyor. Hafif bir kar rengine gelene kadar karıştırıyoruz. Evet, tam rengimizi aldı. Ya blender olsaydı daha güzel olurdu aslında. Blenderımız olmadığı için <laughs> bunu yapıyoruz. Ve şimdi buzluğa koyacağız. Ya da önce buzluğa koyacağız, sonra her şey yapacağız. <laughs> Şimdi buradan. Evet, kekimize bakalım. Az bir şey kabarmış. Sen ağzına sıçayım. Etraflarını genişletiyoruz ki tepsiye çevirdiğimiz an çıksın. Tepsi. Böyle genişletiyoruz. Zaten genişlettim ben kameraya çekmeden önce. <laughs> Sonra ters çevirip çıkaracağız.
Şimdi
Ben baklava tepsisinin üzerine yapacağım pastamı. Tam arka tarafından. Şimdi onun üstüne koydum. Ters çevirip kekimizi tepsiden çıkaracağız. Şimdi ters çevirdik. Bunu yağlı kağıdımızı yavaş yavaş tepsiden çıkardıktan sonra kekimizi üzerindeki yağlı kağıdı alıyoruz yavaş yavaş. Evet, kekimi tersine çevirdim ama beceremedim çünkü <laughs> yırtıldı. Allah kahretsin. Ben onu bir şekilde bitiştireceğim.
Evet.
Gülme.
Doğru.
Ve elini çek. Kameradan gerizekalı.
Evet.
Kekimiz kırıldığı için ortadan böleceğim ve küçük bir pasta şekli oluşturacağım.
Kadını küfür et.
Keser misin sesini?
Anneciğim, o kadar.
Evet, kesiyorum.
Evet, o kadar yüzden başarısız.
Sus ya.
Başarısız olduk.
Başarısız olduk.
Ama bir dahaki sefere yok.
Evet, bir bardak sütümüzle Kekimizi ıslatıyoruz.
Islatıyoruz.
Yavaş yavaş. Etrafına koyacak bir şeyim olmadığı için ben dikkatlice yavaş yavaş kekimi <laughs> sütle ıslatıyorum. Tamam. Krem şantimizi
ekliyoruz.
Ekliyoruz.
Evet, soğan sürdük.
Krem şantimizi dağıttık. İyice.
Bacını. O da kesti.
Evet, diğer katımızı da koyduk. Tekrar bir süt daha ekliyoruz. Etrafına kekimizi ıslatıyoruz sütle. Ama hepsi döküldü. Hepsi. Bir şey olmazsa yalarsın sen <laughs> kenarlarını. Güzel olmadı aslında. Kekim kırıldı. Bazı malzemelerim olmadığı için. Böyle hayata. <laughs> Ne gülüyorsun oğlum? Komik miyim? Gülmesene.
Başlatalım.
Evet, bir kat daha krem şanti koyuyoruz.
Döküyorum.
Benim sen susar mısın?
Tamam. Susabilirim.
Bu da senin tabanda.
Döktük.
Dur dur.
Dur dur.
Dağıtıyoruz krem şantimizi. Şimdi sosumuzu yapıyoruz. Ben hazır sosla yapacağım. Çikolata sosuyla. Siz nasıl isterseniz öyle yaparsınız. 2,5 su bardağı süt ekleyeceğim. Kısık ateşle paketinin tamamını döküyoruz. Karıştırıyoruz. Katı bir hale gelene kadar karıştırıyoruz. İyice kıvamını almaya başladı. Çikolata sosumuz hazır. Ve şimdi dökeceğiz. Biraz etrafına dağıldı. Bir gece bekleteceğiz. Çikolatası kuruyana kadar.
Evet, bunu da koyacağım. Artık bu da kirlendiyse yeter. Zaten kirlidir.